yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk iki Damat Arif Hikmet Paşa'nın vefatı. Adliye Nazırı. Eski Adliye Nazırı Abdurrahman Nurettin Paşa'nın oğludur. Kosova vilayetine bağlı Prizren kasabasında dünyaya gelmiştir. Ekim bin dokuz yüz on iki ile Ocak bin dokuz yüz on üç, Ocak Şubat bin dokuz yüz on dokuz ve Ekim bin dokuz yüz yirmi ile Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında üç kez Adliye Nazırlığı yapmıştır. Ekim bin dokuz yüz on iki ile Ocak bin dokuz yüz on üç arası Adliye Nazırlığına ilaveten Şurayı Devlet Reisliği de yapmıştır. on Aralık bin dokuz yüz on sekizde Meclisi Ayan üyeliğine atanmıştır. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet kaldırılıp da Osmanlı Hanedanı ve yakınları yurt dışına gönderilince Arif Hikmet Paşa da padişah damadı olduğu için yurt dışına sürülmüştür. Şam ve Beyrut'ta yaşamını sürdürmüştür. Arif Hikmet Paşa'nın son zamanlarında şeker hastalığı sebebiyle gözleri görmez olmuştu. on sekiz sene süren sürgün hayatından sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz kırk ikide Beyrut'ta yetmiş yaşında vefat etti. Trenle Şam'a götürülüp mahalli hükümetin tertiplediği muazzam bir cenaze alayıyla Sultan Selim kabristanına defnedildi. Namuslu, terbiyeli, mürüvvet sahibi, dürüst ve soylu bir zattı. Her şeyi inceden inceye tetkik ve tekerrür eden bir mizacı vardı.